Bu hafta sosyal medya yine kaynadı. Şimdi filtreleri bırakıyoruz, doğruya yaklaşıyoruz. Hazırsanız haftanın yalanlarını anlatıyorum. Af yasası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. 12 yıl ceza alan 9 ayda çıkacak. Allah Allah. Garip. Şimdi biraz mantık yürütelim. 9 ay yatarak 12 yıllık cezanın bitmesi demek neredeyse hiç ceza yokmuş gibi bir şey. Yeni yargı düzenlemesi geldi. Bu iddialar ondan sonra çıktı. Artık küçük cezalarda bile mutlaka bir miktar hapis atılacak. Özellikle de 2 yılın altındaki cezalar için
Zaten yatmadan çıkıyorlar.
denmesin diye 8'de 1 oranında cezaevinde kalma şartı geldi. Yani bırak 12 yılı, 2 yıl ceza alan bile tamamen dışarıda olmayacak. Bu kadar açık. Bu bir af değil, infaz düzenlemesi. Yeni paket nasılsa yatmıyor algısını kırmayı hedefliyor. Cezasızlık değil, caydırıcılık geliyor. Ama sosyal medya yine olayı tersinden anlamış. İniş yapamayan uçağın son anda yardımına giden aracın görüntüleri. Ne yapacak o, dorseyi tekere mi denk getirecek? Ben buna benzer bir şey izlemiştim ya. Orada da uçaktan atlıyorlardı arabayla.
Family, family.
Film gibi bu sahne ama aslında reklam. Bu izledikleriniz 2011 yılında yayınlanmış bir araba reklamı. Gerçekte böyle bir şeyin olmasıysa imkansıza yakın. Uçaklar inişte ortalama 200-300 km hızla yaklaşıyor. Bir pick-up aracının bu hızlara çıkması bile zorken aynı hızda sabit kalarak uçağın altına denk gelmesi, uçağın iniş sırasında gövdesiyle araca milimetrik olarak oturması gerekir ki en ufak bir sapma uçağın devrilmesine neden olur. Uçağın tonlarca ağırlıkta olduğunu hesaba katarsak bir pick-up bu yükü anlık olarak bile taşıyabilecek şekilde ne süspansiyona ne de şasiye sahip. Ama gel gelelim güzel reklam. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma süreci için Mehmet Şimşek yabancı yatırımcılara bu süreç Şubat ayından itibaren biliniyordu, çok şaşırmadık diye cevap verdi. Gazete Oksijen yazarı Güzem Yılmaz Ertem Londra'da yatırımcılarla yapılan kapalı toplantıda Mehmet Şimşek'in İmamoğlu'na yönelik sürecin Şubat'tan beri bilindiğini söylediğini iddia etti. Ama Hazine ve Maliye Bakanlığı çok net bir şekilde açıklama yaptı. Dedi ki bu iddia doğru değil. Şimşek böyle bir şey söylemedi.
Bakanlığın açıklamasını okuyup geçiyorsun kardeşim.
Demeyin, bekleyin. İddiayı ortaya atan Güzem Yılmaz Ertem ise gelen tepkiler sonrası geri adım attı. Ne dedi biliyor musunuz? Ben aslında Şimşek'in söylediğini kastetmedim. Devletin bu süreci tahmin ettiğini anlatmak istedim. Yani söylediği şey tamamen kendi yorumuydu. Hamile eşinin yanına gitmeye çalışan İtalyan vatandaş yolları kapatan iklim aktivistlerini ezerek yoluna devam etti. Ezecek mi? Şimdi olay doğru da şu açıklamada bir sıkıntı var. Bu görüntüler 2023'te İtalya'da çekiliyor. 4 Aralık 2023'te Roma'da çevreci aktivistler otoyolu gerçekleştirdikleri eylem sırasında yola kapatıyorlar. Oturuyorlar, araçların geçişini engelliyorlar falan. Bir sürücü de sinirlenip aracı üstlerine sürüyor. Ama kimse hamile değil, doğum yok. Etkileşim için uyduruluyor o kısım. Yani yine sosyal medyada duygu sömürüsüyle like'lar cebe atılmış. Partiyi nasıl batırmış olabilirsin ki ya? Kurucu Ali Koç.
Ölüyorum, gerçek mi bu? Vallahi gerçek, şoka girdim ani. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç sandılar galiba. Böyle bir parti var. Ama kurucular listesinde yer alan Ali Yıldırım Koç bizim bildiğimiz Ali Koç mu? Hayır. Sadece adı ve soyadı aynı olan farklı biri. Fenerbahçe'nin başkanı parti kurmadı yani. İstanbul'da Beşiktaş, Kadıköy, Esenyurt, Kartal, Fatih, Şişli, Ümraniye, Küçükçekmece, Bakırköy, Başakşehir, Eyüp Sultan, Beylikdüzü, Sarıyer, Beyoğlu, Beykoz ve Üsküdar gibi büyük ilçelere artık kaymakam değil vali atanacak. Bak kesin İçişleri Bakanlığı bununla ilgili bir şey paylaşmıştır. Bir dakika. Al işte. Söz konusu iddialar hayal ürünüdür. Ya çok belliydi ya. Ege sahilinde komodo ejderi görüldü. Hadi canım, bu var ya acayip bir hayvan ya. Çok sıkıntı bu. Bu video için şöyle bir şey var. Belirli aralıklarla paylaşıyorlar bunu. Etkileşimi güzel çünkü bu hayvan gerçekten felaket bir şey. Açın izleyin. Videodaki komodo ejderi değil. Yeşil bir iguana. Komodo ejderi Türkiye'de yaşayamaz. Çünkü Türkiye'nin havası ona soğuk ve kuru gelir. Doğal yaşam alanı Endonezya. Sadece birkaç adada bulunuyor. 3 metre 150 kilo. Doğada gizlenemez. Türkiye'de biri görse zaten ortalık ayağa kalkar. Gerçek insan mı robot mu? Ha, ne yapıyor? Garsonluk mu yapıyor? Sosyal medyada bu görüntüler yapay zekalı bir robotun garsonluk yaptığı iddialarıyla paylaşıldı. Ancak videodaki kişi içerisinde bulunduğu restoranın sahibi. Kadın aynı zamanda profesyonel bir sokak dansçısı. Robotik dans yeteneklerini burada da konuşturmuş. Robot sanılması çok doğal yani. İşte böyle. Bu hafta da sosyal medyada kim ne uydurduysa ortaya döküldü. 12 yıl ceza alan 9 ayda çıkıyor dediler. Uçak pick-up'la indi dediler. Ali Koç parti kurdu zannettiler. Komodo ejderi Ege'ye taşındı dediler. Robot kadın garsonmuş falan filan. Siz siz olun, her önünüze gelen videoya inanmayın. Önce bir acaba deyin. Haftaya yine buradayız.